Sağlıklı bir cilt nasıl olur? Sağlıklı cilde nasıl erişebiliriz? Şimdi birçok problemimiz var, birçok soru geliyor. Akne problemimiz var, leke problemimiz var, aktif aknemiz var, siyah noktamız var, melazma lekemiz var, güneş lekemiz var, doğum sonrasında oluşan lekelerimiz var. Yanlış kozmetik ürünü kullandığımızdan dolayı oluşan lekelerimiz var. Cildimizde birçok problem var. Gözeneklerimiz var, sayabileceğim aklıma gelen gözaltı morluklarımız var, kırışıklıklarımız var, hassasiyet var, roza var. Bu problemler bir ciltte hepsi de olabilir. En üzücü de bu oluyor aslında. Hassasiyet oluyor, leke oluyor, gözenek oluyor. Birçok problem bizim cildimizde var. Peki bu süreçle oluşan problemler süreçle geçmesi mümkündür. Yani bu süreçle hepsi eklenerek, büyüyerek artıyor, değil mi? Bunları biz bunlardan kurtulmak için ilk önce vücut sağlığımızı, beden sağlığımızı, ruh sağlığımızı, cilt sağlığımızı korumak için ne yapmamız gerekiyor? İlk en önemli şey su içmemiz lazım. Suyu, dengeli ve düzenli suyu hayatımızda nasıl su içmede hani mutlaka içiyoruz ama düzenli bir şekilde, hatta biliyorsunuz düzenli olarak Doktor Işıl Özdemir hocamız da, bir sürü hocalarımız da, Doktor Hakan hocamız da, bir sürü hocalarımız konuk alıyoruz, anlatıyoruz. Onlar da anlatıyor. Ben de tekrar yenileyeceğim. Onların çünkü alanları tam bu şekilde ifadelerini benim de güzellik olarak cildi söylüyorum ama vücut sağlığı iyiyse cilt sağlığı da iyidir zaten. Dondurarak sağlıklı su, suları dondurarak sağlıklı su erişebiliriz. Donduruyoruz, sonra çözüyoruz, ılık bir şekilde içiyoruz. Bu şekilde içersek vücudumuzu fayda sağlar.